Evet arkadaşlar, e, bugün bir ilk bakış videosu çekeceğim. World of Tanks. Oyun M M O T P S oyunu. Gayet güzel bir oyun. Adından da belli olduğu gibi e, bir tank oyunu. Tankların savaştığı gayet güzel bir oyun. E, şimdi size kısaca anlatayım. Oyunda e, tank alıyorsunuz. Ülkeler var. Çin, Fransız, Alman, İngiliz, Amerika, e, S S C B kısaltma ve ülkeler var. Buradaki tankları alıyorsunuz. E, tankları geliştiriyorsunuz. İşte ne bileyim K M T var. Bu K M T'leri kısaca anlatırsam e, zırhları çok az. E, kuş bakışı nişan alma yetenekleri var. Mesela dağın arkasındaki e, bir tankı vurabiliyorlar. E, ama yavaş oluyorlar. Bazılarının K M T'leri dönemiyor. E, mes-, e, hafif tanklar, e, hafif tanklar bayağı hızlı oluyor. E, zırhları pek olduğu söylenemez. E, ondan sonra orta, orta tanklar, orta tanklar ağır tank ile hafif tankın arasında oluyorlar. E, hızları, e, vuruşları hepsi orta. E, güzel. E, mesela şunlar, şu bir orta tank. E, tank avcılar ise e, çok iyi vuruyorlar. E, hızlı oluyorlar. Ama sorun taretleri dönemiyor. E, ağır tanklar ise vuruşları güçlü, e, canları fazla, zırhları fazla ama yavaş tanklar. E, o, onlar zaten e, diğer iki tankları tamamladım mı alıyoruz. E, işte böyle depodan aldığımız tankları satabiliyoruz. E, mesela şöyle kışlaya gönderdik, dağıt diyordum mu e, diyor, dediğimizde satıyoruz. E, şu an bir savaşa girmiştim. O yüzden kilitli. E, hem şuradan da ek olarak şeyler alınıyor. Ne bileyim, orta, orta kalibre tank topu sürgüsü. Ee, ondan sonra başka ne kaldı? He, buradan mermiler alıyoruz. Servis falan. He, tankım geldi. Şimdi bu bir ağır tank. Önceden başlamıştım ben böyle ya. Size nasıl savaşılacağını göstereceğim. Gayet basit. Ee, savaşa hemen orada e, savaş dedim mi gidiyoruz. Efektleri falan çok gerçekçi, güzel bir oyun.
Ee, bir dakika. Evet, e, bir su içmiştim. Geldim şimdi. Şimdi oyun gayet güzel. Ee, şimdi sayım yapılıyor. on üç, on iki, on bir. Hem ben şurada e, mermilerin yanında bir tane e, şey almıştım. Allah, mikrofon düştü. E, öyle o kamuflaja yarıyor. E, pek bir faydası olduğu söylenemez ama işe yarıyor bayağı. Pek bir faydası olmuyor olduğu söylenemez ama pek yarıyor. Ne saçma bir cümle. Neyse, evet. Oyunda e, tanklar tankları yok ediyor. Evet, güzel bir oyun. Ama sabahtan akşama kadar e, ne bileyim kasılacak böyle öyle bir oyun değil. Yani daha çok sıkıldım, bir bakayım, e, birazcık kasayım, birkaç saat oynayayım. Öyle bir oyun. Ama gayet güzel. E, mesela efektleri falan. Bazı evlere vurdum mu kırılıyorlar, parçalanıyorlar. Gayet güzel yap- yapılmış bir oyun. Oh, sınır. İşte sınır çizgisi de e, kırmızı çizgiyle belirtiliyor. O, orada bayağı bir tank şeyi var. Topluluğu. Oyunun işte kısaca bütün tankları yok et. O kadar. Tank al. Yani bayağı güzel oluyor. Ah, bugün de konuşamıyorum. Nedense. Gel, kaçma. Allah, gebereceğim. Burada bir tank olsa. Of, gitti bu. Hadi be. Yapma be. Böyle nişan almak gerek. Mesela şu yandaki çember nişan alma süresini gösteriyor. Bazıları der ki, aa, nişan alamıyorum der ama şu nişan çizgisinin dolmasını bekleyeceksiniz uzaktaysa. Tabii beklemeyenler de var. Bekleyin ulan. Dur oğlum. Oy. Vurma vurma. Adama bak. Burada video çekiyor. Biraz saygı. Ayıptır. Ulan bir çık. Gitti.
Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, şu gitse. Oho. Taret. Oho. Adam oyun oynuyor bizle. Baksana. Tamam gitti. Tamam paso. Neyse. Çıkalım. Hmm. Allah. Ne kadar oldu? Hiç bakmadım da. Ee, her heh, size bir de bunu göstereyim. Ee, video on dakikalık çekilebilecek. O yüzden oyun sırasında gidebilir. <laughs> Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah da gitmez. Bir dakika ben bir bakayım. Geri döndüm. Evet. Uh. K B birlere koymuşlar. Neyse. Ee, hani işte ki Hetzer'ler, bu Hetzer işte. K M T'lerde gayet güzel tanklar. Şimdi bir trollük yapacağım ve videoyu bitireceğim. Ee, oyunda trollük yapmak isteyenler için kendi arkadaşlarınızı da vurabiliyorsunuz. Evet, şimdi onu yapacağım. Şimdi hasarımı görün. Şimdi başlıyorum. Hangisini vursam? Şunu vurayım. Mermi olsun. Trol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 . Trolololo. Allah. Sekti. Olmadı. Şunu vuracağım. Başlıyoruz. Trolololololololol. Ve <laughs> Tata. Adam sayıyordur. Şunu öldüreyim. Ee, o da ateş ediyor. Trololololololol. <laughs> Gel bamba. Kaçma. Hop. Bu kadar. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.